Çok sayıda yaralının olduğu kazalarda, kazazedelerin durumu değerlendirilir ve öncelikli müdahale edilecekler belirlenir. Buna göre en son müdahale edilmesi gereken kazazede aşağıdakilerden hangisidir? A. Açık karın yarası olan. B. Bilinci yerinde olmayan. C. Solunum zorluğu çeken. D. Ayak bileğinde çıkık olan. Doğru cevap D seçeneğidir. Ayak bileğinde çıkık olan. Aşağıdakilerden hangisi yakıt sistemi elemanıdır? A. Yakıt filtresi, B. Endüksiyon bobini, C. Marş motoru, D. Termostat. Doğru cevap A seçeneğidir. Yakıt filtresi. Karayolunun genel olarak taşıt trafiğince kullanılan kısmına ne ad verilir? A. Banket, B. Terminal, C. Hemzemin geçit, D. Taşıt yolu, kaplama. Doğru cevap D seçeneğidir. Taşıt yolu, kaplama. Aşağıdakilerden hangisi yaralanmalarda uygulanan genel ilk yardım kurallarından biri değildir? A. Kanamanın durdurulması. B. Yara yerinin değerlendirilmesi. C. Yara üzerinin pamukla kapatılması. D. Yaşam bulgularının kontrol edilmesi. Doğru cevap C seçeneğidir. Yara üzerinin pamukla kapatılması. Denetim ve ceza korkusu olmadan yazılı kurallara uymanın yanı sıra yazılı olmayan, trafik içerisinde karşılıklı anlayış ve empati gerektiren davranışları oluşturma ve bu davranışları alışkanlık haline getirmedir. Bu cümlede tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Mizaç. B. Beden dili. C. Trafik adabı. D. Konuşma üslubu. Doğru cevap C seçeneğidir. Trafik adabı. bir. İlk yardım bilgisi. iki. Trafik ve çevre bilgisi. üç. Motor ve araç tekniği bilgisi. dört. Trafik adabı. Yukarıdakilerden hangileri sürücü adaylarına sürücü kurslarında okutulan derslerdendir? A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. iki, üç ve dört, D. bir, iki, üç ve dört. Doğru cevap D seçeneğidir. bir, iki, üç ve dört.
Dört zamanlı benzinli motorlarda zamanların oluşum sırası aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi zamanda yakıt hava karışımı pistonla sıkıştırılır? A. Emme zamanı, B. Sıkıştırma zamanı, C. Ateşleme zamanı, D. Egzoz zamanı. Doğru cevap B seçeneğidir. Sıkıştırma zamanı. Ağızdan ağza suni solunum yapılacak olan hastaya verilecek pozisyon aşağıdakilerden hangisidir? A. Yan yatış. B. Yarı oturuş. C. Sırtüstü yatış. D. Yüzüstü yatış. Doğru cevap C seçeneğidir. Sırtüstü yatış. Şekildeki trafik işareti sürücüye neyi bildirir? A. Hızın yetmiş kilometreyi geçmeyeceğini. B. yetmiş metreden sonra yolun daralacağını. C. yetmiş metreden sonra park alanı olduğunu. D. Takip mesafesinin yetmiş metreden az olmayacağını. Doğru cevap D seçeneğidir. Takip mesafesinin yetmiş metreden az olmayacağını. Holger Nielsen sırttan bastırma, dirsekten kaldırma metodu ile suni solunum uygulamasında sırttan basınç yapılması kazazedede aşağıdakilerden hangisini sağlar? A. Bilinç kaybının düzelmesini, B. Kalbin çalışmasını, C. Nefes vermesini, D. Nefes almasını. Doğru cevap C seçeneğidir. Nefes vermesini. bir. Çocuk trafik eğitim parklarının yapılma, açılma, eğitim, denetim ve çalışma esaslarını belirlemek. iki. Sürücü adaylarının teorik ve uygulamalı sınavlarını yapmak ve başarılı olanlara sertifika verilmesini sağlamak. üç. Karayollarında can ve mal güvenliği yönünden gerekli düzenleme ve işaretlemeleri yaparak tedbirleri almak ve aldırmak. Verilenlerden hangileri Milli Eğitim Bakanlığı'nın trafikle ilgili görevlerindendir? A bir ve iki, B bir ve üç, C iki ve üç, D bir, iki ve üç. Doğru cevap A seçeneğidir. bir ve iki. Şekle göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenir? A. iki numaralı aracın yanlış şeritte seyrettiği, B. iki numaralı aracın takip mesafesine uymadığı, C. bir numaralı aracın dönüş işaretini yanlış kullandığı, D. bir numaralı aracın doğru geçmekte olan iki numaralı araca yol vermediği.
Doğru cevap D seçeneğidir. Bir numaralı aracın doğru geçmekte olan iki numaralı araca yol vermediği. Aşağıdakilerden hangisi yol ver işaretidir? Doğru cevap A seçeneğidir. Arızalanan aracı, diğer araç sürücülerinin daha iyi görmesi için aşağıdaki önlemlerden hangisinin alınması gerekir? A. Aracın ön ve arkasına beyaz renkte taş dizilmelidir. B. Aracın ön kısmına yetmiş metre mesafeden görülecek şekilde yeşil ışıklı yansıtıcı konulmalıdır. C. Aracın ön ve arkasına yüz elli metre mesafeden açıkça görülecek kırmızı yansıtıcı veya kırmızı ışıklı cihaz konulmalıdır. D. Aracın ön ve arkasına devrilmeyecek biçimde teneke veya bidon gibi malzemeler konulmalıdır. Doğru cevap C seçeneğidir. Şekildeki araçların bulundukları bir ve iki numaralı karayollarının adları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? A. Bağlantı yolu tali yol. B. Ana yol tali yol. C. Bölünmüş karayolu bağlantı yolu. D. İki yönlü karayolu, tek yönlü karayolu. Doğru cevap B seçeneğidir. Ana yol tali yol. Motor çalışır durumdayken yağlamanın olup olmadığı aşağıdakilerin hangisinden anlaşılır? A. Yağ karterinden, B. Yağ filtresinden, C. Yağ çubuğundan, D. Yağ göstergesinden. Doğru cevap D seçeneğidir. Yağ göstergesinden. bir. Damar ve sinir sıkışmasına. iki. Çıkığın sık sık tekrar etmesine. üç. Eklem bağlarının düzelmeyecek ölçüde tahrip olmasına. Çıkmış kemiğin uzman olmayan kişilerce eklem boşluğuna konulmaya çalışılması, yukarıda verilenlerden hangilerine neden olabilir? A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. iki ve üç, D. bir, iki ve üç. Doğru cevap D seçeneğidir. bir, iki ve üç. Alkol en çok beyin hücrelerini etkilemekte ve merkezi sinir sisteminde olumsuz etki yapmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarındandır? A. Karar verme ve kendini kontrol edebilme yeteneğinin azalması. B. Yollarda tehdit unsuru oluşumunun azalması. C. Kaza yapma riskinin azalması. D. Sürüş yeteneğinin artması. Doğru cevap A seçeneğidir. Karar verme ve kendini kontrol edebilme yeteneğinin azalması.
Hiçbir toplum yirmi dört saat trafik zabıtası tarafından denetlenemez. Toplum yararına kesintisiz denetim ile mümkündür. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Trafik adabı, B. Trafik cezası, C. Trafik terörü, D. Trafik müfettişi. Doğru cevap A seçeneğidir. Trafik adabı. Yapılan en son değişikliklerle birlikte bir yıl içerisinde kırmızı ışık ihlali yapan sürücünün sürücü belgesi geçici süreyle geri alınmaktadır. Bir yıl içerisinde üç, altı ve dokuz defa kırmızı ışık ihlali yapan sürücülerin sürücü belgeleri sırasıyla kaçar gün geri alınır? A. on, on beş, yirmi, B. on beş, yirmi, yirmi beş, C. otuz, kırk, elli, D. otuz, kırk beş, altmış. Doğru cevap D seçeneğidir. otuz, kırk beş, altmış. Motorun soğutma sisteminde kullanılan, donmayı önlemenin yanı sıra soğutma sıvısının geçtiği yerlerde korozyonu, paslanmayı ve kireç oluşumunu da engelleyerek parçaların ömrünü artırmaktadır. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Asit, B. Antifriz, C. Saf su, D. Elektrolit. Doğru cevap B seçeneğidir. Antifriz. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? A. Kaygan yola yaklaşıldığını, B. Sola dönmenin yasaklandığını, C. Sola tehlikeli viraja yaklaşıldığını, D. Sol taraftan tek yönlü yola girileceğini. Doğru cevap C seçeneğidir. Sola tehlikeli viraja yaklaşıldığını. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması, yağlama sisteminin çalışmadığını gösterir? Doğru cevap B seçeneğidir. Aracın kısa farları kaç metrelik mesafeyi aydınlatmalıdır? A. yirmi beş, B. otuz beş, C. kırk beş, D. elli. Doğru cevap A seçeneğidir. yirmi beş.
Trafik kazalarının sadece maddi sonucu yoktur. Aynı zamanda ölümle sonuçlanan kazalar, insanlarda derin üzüntülere olur. Hatalı sürücü hem kendine hem diğer insanlara zarar verebilir. Trafik kazaları ölümle sonuçlanmamış olsa bile, diğer sürücülerin ve çalışan görevli personelin zamanının çalınmasına neden olacaktır. Yukarıdaki ifadeye göre bir sürücünün taşıması gereken en temel özellik aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? A. Sorumluluk. B. Sosyallik. C. Acemi sürücülük. D. Özgürlük. Doğru cevap A seçeneğidir. Sorumluluk. Şekildeki tehlike uyarı işaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Banketten gitmeli. B. Takip mesafesini artırmalı. C. Hızını artırarak öndeki aracı geçmeli. D. Acil uyarı ışıklarını yakarak derhal durmalı. Doğru cevap B seçeneğidir. Takip mesafesini artırmalı. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın A B C'si aşamalarından değildir? A. Kazazede nefes alabiliyor mu? B. Kazazede kalp atımı normal mi? C. Kazazede nabız sayısı normal mi? D. Kazazede de kızarıklık var mı? Doğru cevap D seçeneğidir. Kazazede de kızarıklık var mı? Aşağıdakilerden hangisi tam tıkanıklık yaşayan ve karından baskı uygulanamayan çok küçük bebeklerde hava yolunun açılması için yapılması gereken uygulamalardan biri değildir? A. Beş kez el bileğinin iç kısmı ile bebeğin sırtına, kürek kemiklerinin arasına hafifçe vurulması. B. Baş parmak ve diğer parmakların yardımıyla bebeğin çenesinin kavranması. C. Bebeğin başının gergin ve gövdesinden yukarıda olacak şekilde tutulması. D. Bebeğin ilk yardımcının bir kolu üzerine ters olarak yatırılması. Doğru cevap C seçeneğidir. Bebeğin başının gergin ve gövdesinden yukarıda olacak şekilde tutulması. Trafikte temel değerleri içselleştirerek doğru davranış göstermek. Trafikte karşılaşılan sorunları doğru yöntemlerle çözmek. Sağlıklı ve güvenli bir trafik ortamı oluşmasına katkı sağlamak. Verilenler aşağıdakilerden hangisinin amacını oluşturur? A. Mizacın. B. Beden dilinin. C. Trafik adabının. D. Konuşma üslubunun. Doğru cevap C seçeneğidir. Trafik adabının.
Sürükleme yöntemleri bir. Çok kilolu ve iri yarı kişilerin taşınmasında. iki. Kazazedelerin dar, basık ve geçiş güçlüğü olan bir yerden çıkarılmasında kullanılır. Verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Yalnız bir doğru. B. Yalnız iki doğru. C. Her ikisi de doğru. D. Her ikisi de yanlış. Doğru cevap C seçeneğidir. Her ikisi de doğru. Römork takmış otomobilin azami hızı, römorksuz halindeki azami hızına göre nasıl olmalıdır? A. Aynı. B. Yarısı kadar. C. on kilometre saat daha az. D. on kilometre saat daha fazla. Doğru cevap C seçeneğidir. on kilometre saat daha az. Bacaktaki kanamalarda şekilde gösterilen hangi bölgeye basınç uygulanmalıdır? A. Kasık, B. Boyun, C. Koltuk altı, D. Köprücük kemiği üzeri. Doğru cevap A seçeneğidir, kasık. Aşağıdakilerden hangisi üçüncü derece ağır yanıkların bir göstergesidir? A. Derinin kuru ve ağrılı olması. B. Yanık bölgesinde sinir harabiyetinin olması. C. Kılcal damar uçları ve sinir uçlarının açık olması. D. Deri bütünlüğünün bozulmaması ve derinin gergin olması. Doğru cevap B seçeneğidir. Yanık bölgesinde sinir harabiyetinin olması. Araç lastiklerinin yetersiz şişirilmesi aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Radyatör peteklerinin tıkanmasına. B. Şarj lambasının yanmasına. C. Yakıt tüketiminin artmasına. D. El freninin arızalanmasına. Doğru cevap C seçeneğidir. Yakıt tüketiminin artmasına. bir. Daha dikkatli olmaları. iki. Trafik kurallarına uymaları. üç. Araç bakımlarını düzenli olarak yaptırmaları. Ülkemizde uzun süreli tatiller öncesinde ve sonrasında ölümcül trafik kazalarında ciddi artışlar görülmektedir. Bu durumda sürücülerin aşağıdaki davranışlarından hangileri kazaları azaltır? A bir ve iki, B bir ve üç, C iki ve üç, D bir, iki ve üç.
Doğru cevap D seçeneğidir. bir, iki ve üç. Aracın sürücü belgesiz kişilerce sürülmesine izin veren araç sahibine aşağıdaki cezalardan hangisi uygulanır? A. Trafikten süresiz men. B. Yeniden sürücü eğitimine tabi tutma. C. Tescil plakası üzerinden idari para cezası. D. Sürücü belgesinin iki ay süreyle geri alınması. Doğru cevap C seçeneğidir. Tescil plakası üzerinden idari para cezası. Yerleşim yerleri içinde kamu hizmeti yapan yolcu taşıtlarının duraklarını belirten levhalara, her iki yönde kaç metre mesafe içinde park etmek yasaktır? A on beş, B yirmi, C yirmi beş, D otuz. Doğru cevap A seçeneğidir. beş. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir? A. Aracın hızını, B. Yakıt miktarını, C. Motor sıcaklığını, D. Motor devir sayısını. Doğru cevap D seçeneğidir. Motor devir sayısını. Burkulmalarda uygulanacak ilk yardımla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Eklem bölgesindeki şişliği azaltmak için turnike uygulanmalıdır. B. Şişlik ve ağrıyı azaltmak için soğuk uygulama ya da buz tatbiki yapılmalıdır. C. Burkulma bacakta ise kalp seviyesinden aşağıda tutulmalıdır. D. Eklemdeki ağrıya rağmen hemen hareket ettirilmelidir. Doğru cevap B seçeneğidir. Şişlik ve ağrıyı azaltmak için soğuk uygulama ya da buz tatbiki yapılmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi, çok sayıda yaralının bulunduğu olay yerinde uzuv kopması olan bir kazazedeye turnike uygulayan ilk yardımcının dikkat etmesi gereken kurallardandır? A. Çift kemik bulunan bölgeye uygulaması. B. Tel, lastik, ip gibi malzemeleri kullanması. C. Uygulanan bölgenin üzerini sargı beziyle kapatması. D. Kazazedenin alnına turnike ya da T harfi yazması. Doğru cevap D seçeneğidir. Kazazedenin alnına turnike ya da T harfi yazması. Seyir halindeyken araçtan sürekli yakıt kokusu alınması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır? Açık camlar kapatılır. B. Önemsenmez yola devam edilir. C. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir. D. Trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır.
Doğru cevap D seçeneğidir. Trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Şekildeki gibi sağa dönüş sırasında aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? A. Dönülen karayolunun gidiş şeridine girilmesi. B. Karşıya geçen yayalara yol verilmesi. C. Geniş kavisle dönülmesi. D. Dar kavisle dönülmesi. Doğru cevap C seçeneğidir. Geniş kavisle dönülmesi. Ülkemizde ilk yardım gerektiren her durumda yüz on iki acil yardım servisinin aranması ve gerekli bilgilerin doğru olarak verilmesi bir insanlık görevidir. Buna göre yüz on iki acil yardım servisinin aranması sırasında dikkat edilecek hususlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Olayın tanımını yapmaktan kaçınmak. B. Kimin, hangi numaradan aradığını bildirmekten kaçınmak. C. Sakin olmak ya da sakin olan bir kişinin aramasını sağlamak. D. Herhangi bir ilk yardım uygulaması yapıldıysa bu durumu sağlık personelinden gizlemek. Doğru cevap C seçeneğidir. Sakin olmak ya da sakin olan bir kişinin aramasını sağlamak. Marşa basıldığında marş motoru çalışmıyor ancak korna çalışıyorsa muhtemel arıza aşağıdakilerin hangisinde olabilir? A. Marş motorunun kablo bağlantılarında. B. Akünün kutup başlarında. C. Rölanti devresinde. D. Jikle devresinde. Doğru cevap A seçeneğidir. Marş motorunun kablo bağlantılarında. Otoyoldan çıkacak araçların hangi şeridi kullanması zorunludur? A. Orta şeridi, B. Hızlanma şeridini, C. Tırmanma şeridini, D. Yavaşlama şeridini. Doğru cevap D seçeneğidir. Yavaşlama şeridini. Bir kavşakta geçiş üstünlüğüne sahip aracın sesli ve ışıklı uyarısını alan sürücü nasıl hareket etmelidir? A. Derhal kavşağı boşaltarak yol vermeli. B. Olduğu yerde hemen durmalı. C. Işıklı trafik işaretine uymalı. D. Geriye dönerek beklemeli. Doğru cevap A seçeneğidir. Derhal kavşağı boşaltarak yol vermeli. Şekle göre tek yönlü yolda üç numaralı aracın sürücüsü şerit değiştirebilmek için aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesini beklemelidir? A. beş numaralı aracın geçmesini. B. dört numaralı aracın yavaşlamasını. C. bir numaralı aracın sağa geçmesini. D. iki numaralı aracın şerit değiştirmesini.
Doğru cevap A seçeneğidir. beş numaralı aracın geçmesini. İkaz mahiyetinde olup, yanış sırasına göre yolun trafiğe kapanmak veya açılmak üzere olduğunu gösterir. Bu ışık yandığında, emniyetle durulamayacak kadar yaklaşılmış ise normal geçiş yapılır, aksi halde yaya geçidi işgal edilmeden durulur. Yukarıda verilenler, ışıklı trafik işaret cihazında yanan hangi ışığın anlamını içerir? A. Sarı, B. Yeşil, C. Kırmızı, D. Kırmızı oklu. Doğru cevap A seçeneğidir. Sarı. Hareketin motordan tekerlere kadar iletilmesini sağlayan güç aktarma organlarının çalışma sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Şaft kavrama vites kutusu diferansiyel aks. B. Aks vites kutusu kavrama diferansiyel şaft. C. Vites kutusu kavrama aks şaft diferansiyel. D. Kavrama vites kutusu şaft diferansiyel aks. Doğru cevap D seçeneğidir. Kavrama vites kutusu şaft diferansiyel aks. yüz on kilometre saat hızla seyreden bir aracın önündeki aracı takip mesafesi en az kaç metre olmalıdır? A. altmış beş metre, B. altmış metre, C. elli beş metre, D. elli metre. Doğru cevap C seçeneğidir. elli beş metre.